Merhaba arkadaşlar. Bugün Rocketdock e, ne işe yarıyor, nasıl kuruluyor e, onu göstereceğim sizlere. E, indirme linkini açıklama kısmına e, ekleyeceğim. E, hemen e, gördüğünüz gibi ekledik. E, Rocketdock zaten Türkçe bir e, şeydi. Hemen Türkçe'yi seçelim. Başlangıçta çalıştır derseniz başlangıç e, bilgisayarı başlattığınız an e, çalışmaya başlayacaktır. E, simgeleri kilitle derseniz büyük ihtimalle e, kaldıramayacaksınız oradan. Hatırladığım kadarıyla. İşte buradan kaliteyi falan ayarlıyoruz. Ee, ekran alt diyelim. Alt kısmını ekledik mesela. Biraz her zaman altta diyelim. Şimdi bunu hop şöyle pardon şöyle biraz yukarı kaldıralım. Şöyle pardon şöyle. Evet. Tamamdır. Ee, <clears throat> çok pardon. Ee, buradan temayı ayarlayabiliyoruz. Tema. İstediğiniz temayı seçebilirsiniz. Ee, böyle şeffaf olması güzel gibi görünüyor fakat e, şeffaf olunca da pek dikkat çekmiyor açıkçası. Hemen şöyle bakalım. Şeffaf yapalım ya. Yine biliyorum. Yazı tipini seçelim. Hemen fontu ne seçelim? Klasik olsun, Arial olsun. Normal on iki. Tamam dedik. Ee, çerçeve şeffaflığını buradan ayarlayabiliyoruz. Gölge rengi vesaire falan filan. Efektler dersek, otomatik gizle dersek e, bu alta kayıp duruyordu. Beni sinir ediyordu. Hiç gerek yok. E, tamam dedik. Buradan şunu atabiliyoruz. Örnek vereyim. Müzikler diyelim. Yok. Böyle atabilelim. Alt gitsin, alt gitsin. İşte tüm denetim masası öğeleri. Denetim masasını açıyor buradan. Ya mesela bir şey eklemek istiyorsanız tutup buraya direkt ekliyorsunuz. Ya da oyun klasörü olur, bir şey olur. Herhangi bir şey olur. Tıklarsınız. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.